Cümleten selamun aleyküm. Akşam uçuşu yavruları dağ kısmında uçuyorlar. Şöyle göstereyim. Rüzgar da var yavrular. Da nerede uçuyorlar? Ankara temelli geziyorlar maşallah. Arazi büyük olunca şöyle atmacasız koskoca bir doğada onlar da veri yansın yapıyorlar. İki saniyede bulut oluyor keratalar. Kafaları dikmeye başladılar. Ankara'ya bu sene yaz biraz geç gelecek. Kafayı diken, patlayan. Beşi bir yerde maşallah. Bu beşi birbirine uyumlu tam. Ver patlasın mübarek. Gödek iyi başlıyor. Abi büyük büyük kirlilerden. Sereceli. Mamak'ta çok kaybettim de. Burada ver yansın yapıyor. Şu gödek var. Burada uçum rahat, çok rahat. Ama ve lakin millet gözüyle izlemediği her şeye ver yansın yapıyor.